Efendim şimdi aslında bugün sosyal medyadan da yayınlamış olduğum bir durum. Bir sendika, Hak İş ve başkanı e, Altındağ'da yumruklanan işçilerin yanındaydı. Başkan oraya gitti, işçilerin yanında durdu. Onlar e, seçim zamanında size oy veriyorlar. Neden işten çıkarttınız acaba diye ses yükseltti. Ama hani onların bu eyleme başlamasının üzerinden de bayağı bir vakit geçmişti. Mesela bir Mayıs'ta e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la yan yana geldiklerinde orada yaşanan mağduriyet dillendirilebilirdi. Böyle bir yöntem izlemedi Sayın Başkan. Öncesinde Çalışma Bakanı'nı gitti işçilerin yanında eleştirdi ama Çalışma Bakanı'yla halı sahada aynı takımdaydı. Aynı takımda ne kadar da güzel paslaşmışlardı. Gittiler golleri kime attılar? Bu bir tartışma olarak kenarda dursun ama neticede ne yaşıyoruz biz? Söylemde ve eylemde dedirten bir haber ekranlarınızda.
Bu işçilerin büyük çoğunluğu otuz bir Mart'ta bu zihniyete oy verdiler. Bu belediye başkanına oy verdiler.
İşçilerin hakkını AK Partili olduklarına vurgu yaparak istedi iktidara yakın Hak İş Başkanı Mahmut Arslan. AK Parti'ye oy verdiler, gereğini yapın diyerek iktidara seslendi.
Adalet ve Kalkınma Partisi yetkililerine çağrı yapıyoruz. Gelin bu hukuksuzluğa, bu emek ve ekmek düşmanlığı anlayışına karşı gereken tedbiri alın.
Mart'ın onunda ben işten çıkarıldım. Kiralarımızı, faturalarımızı karşılayamıyoruz. Aksıyor. Üç tane kredimiz var. Nasıl ödeyeceğiz onu düşünüyoruz.
AK Partili Altındağ Belediyesi Hizmet İş Sendikası'na bağlı kırk altı işçiyi Mart ayı başında işten çıkardı. Yetmedi. AK Partili Belediye Başkanı Veysel Tiryaki belediye binası önünde hak arayan işçilere fiziki şiddet uyguladı.
Tehditle, santajla dediler ki sendikadan çıkacaksınız ya da iş hakkınız feshedilecek dediler. Sırf işsizlik maaşı alamayalım diye bizi yirmi ikinci kottan çıkarttı ve şu anda da işsizlik maaşı alamıyoruz.
AK Partili Altındağ Belediyesi'nin işten çıkardığı işçiler on Mart'tan bu yana eylemdeler. Ama bağlı oldukları Hak İş Konfederasyonu'nun başkanı Mahmut Arslan iki ay sonra ziyaret etti işçileri.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız bütün bu zulümleri işleyen, bütün bu haksızlıkları yapanların yanında bir Mayıs gecesi birlikte göründüler. Ne yazık ki büyük bir hata yapılmıştır.
kırk altı işçiyi işten çıkaran Altındağ Belediyesi'ni ziyaret eden Çalışma Bakanı'nı eleştirdi Hak İş Başkanı. Halbuki o ziyaretten iki gün önce yirmi dokuz Nisan'da Çalışma Bakanı ile birlikte sahaya çıkmış, aynı takımda olmaktan duyduğu mutluluğu paylaşmıştı.
Sayın Bakan'la aynı takımda olmak tabii güzel bir şey.
Bu Tayyip Erdoğan'ımız nerede bir gelsin buraya, fakir fukara bak, ekmek peşinde bak.
Sayamayacağımız çok sayıda reforma Zat halinizin Başbakanlığı ve Cumhurbaşkanlığı döneminde imza atıldı.
Hak İş Başkanı'nın bu sözleri de bir Mayıs saray ziyaretinden. Çalışanların, işten atılanların taleplerini dile getirmek yerine Cumhurbaşkanı'nı övmüştü.
AK Partili belediyeden işten atılan işçileri ziyaretinde ise bu kez Bakan'a Erdoğan'a seslendi. İşçilerin siyasi parti aidiyetine vurgu yaparak haklarını istedi.
Bu işçilerin büyük çoğunluğu otuz bir Mart'ta bu zihniyete oy verdiler. Bu çalışan arkadaşlarımızdan işten atılanlar dahil, daha önceki dönemde AK Parti döneminde işe alınmış arkadaşlarımız.